Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Müzik, ürün, etkinlik biletleri ve NFT'ler için Shiba Inu kabulünün ardından bu paraları yakan ilk kripto şirketi Bigger Entertainment sahibi Steven Cooper, önümüzdeki 60 gün içerisinde ekibinin SHIB yakımlarını ikiye katlamayı hedeflediğini aktardı. Shiba Inu Yakım Partisi, yaklaşan yeni yılın akabinde 26 Aralık'ta gerçekleşecek. Steven Cooper, ekibinin SHIB yakmak için yeni yollar aradığını ve gerçekten bu işe daha yeni başladıklarını belirtti. Hafta başında Cooper, 7500 Shiba Inu yatırımcısının yakım partisine bilet almak için Bigger Entertainment'a 5 dolar harcarsa 1 milyar Shiba Inu token yakacağı hakkında bir tweet atmıştı. 13 Aralık Pazartesi günü toplanan fon miktarı toplamın %13'üne denk geliyor. Cooper ayrıca Aralık ayında ekibinin şimdiye kadar 7 milyon SHIB yaktığını tweetledi. Etherscan'a göre 7 milyon SHIB token'ı boş bir adrese gönderildi. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.